Merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle e, Lego Technic iki bin ay kırk iki bin yüz dokuz yapacağız. Ee, parçalarımızı yavaşça çıkarıyoruz. Bu motoru. Bir de stikerleri var burada. Şimdi kitaba bakalım. Kitapta ilk parçadaki e, yani kitaba göre yapacağız işte. Tamam. Ee, bir tane bu parçadan, iki tane bu parçadan. Şimdi bu parça burada. Şu beyaz olanlar. Burada gri gösteriyor ama bazen burada yanlış da gösterebiliyor. Neyse. Hmm. Şimdi paketi şuradan açacağız. Şimdi parçamız burada. Ee, iki, ikinci parçamız bu. İkinci parça nerede? Bakın arkadaşlar. Hmm. Şurada var mesela. Bunu da böyle açıyoruz. Yok, burada değil, şu paketin içinde var bakın. Mesela şimdi şu parçayı, yani şu paketi açalım. Yavaş yavaş dökelim şunları.
Şimdi ee, bu ee, bu parçayı aldık. İki tane de şunlardan aldık. Diyor ki şu ucuyla şu kenar, kenarını köşesine getir. Tak. Ee, şimdi takalım şunu. Tamam. Diğerini de takalım. Tamam. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Burada şu parçayla şu parçayı birleştir diyor. Sonra buraya tak diyor. Bir tane bu parça, bir tane bu parça. Şimdi ee, şimdi ilk önce şu parçayı bulalım mesela. Ee, diğer kağıt, diğer şeyleri de bakalım. Ee, bunda yok. Ee, diğerleri neredeydi? Neyse. İyice bir arayalım mesela. Ee, ha şurada bakın şu parça. Neredeydi? Ha şu parça.
Tamam. Şimdi bunu al. Bir de şu parçadan bulacağız. Bakın burada. Diyor ki bununla birleştir. Şu tam artı gibi olan yerden birleştirdim. Birleştir. Sonra şuraya tak bu parçayı da. Mesela şöyle tuttum diye. Evet. Şimdi heh, şöyle. Bakın. Şunu biraz geçirmem lazım. Bakın. Şurada geçsin. Evet. Durun. Şu çıktı. Bu açımı biraz zormuş. Ee, <clears throat> e, e, bence şöyle yapsak daha iyi olur. Şunu bir çıkartalım. İlk önce şunu takalım. Yok. Ee, bir deneyelim hatta. Bu takılıyor mu buraya? Şöyle deneyeyim bir. Ha, takılıyor bu normalde ama içten zor takılıyor. Şu bir şunu takayım ilk önce. Heh, takıldı. Ee, şimdi bakın. İlk önce şunu bir takalım. Ee, dur. Duralım bir saniye. Heh. Şunu bir takalım. Şunu azıcık geri alalım. Heh. Çok olmadı. Neyse. He. Ee, o zaman şunu takalım ilk önce değil mi? Biraz zorlamamız lazım yani. Heh. Şurada girecek.
Hatta bunun birleşik mi girmesi lazım acaba? Bakın şöyle itersek belki olur da. Heh, bakın oldu. Tamam. Şimdi bunu böyle taktık. Üçüncü aşamaya geçelim. Şimdi bir tane şu parça, bir tane bu parça, bir tane bu, bir tane bu. Bakın. Şu L şeklindeki parçayı buldum ben. Burada. Bunu koyalım bir kenara. Şu parça mavi parça. Bakın bu mavi parça burada. Kırmızı parça da deminki. Bu. Yok. Kırmızı parça bu değil. Ee, başka? Şunlar, evet. Şuradakiler. Şu paketi açalım ilk önce bir. Şu parçayı kalsın burada. Hı, oldu. Tamam, bu da burada. Şimdi <clears throat> bu parça bir tane. Bu şurada. Ne yapacağız? İlk önce şunu al. Şimdi bunu yok. Şunu en yok şuraya geçir. Tamam, geçirdik. Şu mavi parçayı al. Şu en kenara geçir. Bu kırmızıyı al. Şu en üstün ve altına geçir. Tamam. Oldu. Dur. Heh, şöyle şöyle. Tamam, bu kadar. Şimdi bu parçayı nereye takıyoruz? Şuraya. Şu, şu şekilde takıyoruz.
Bunu da tak. Heh. Bakın oldu. Şimdi dördüncü aşamaya da e, bir tane bu parça, bir tane bu parça. Bu parça zaten e, gözümün önündeymiş. Şu parça bakın. E, şu parçayı demin e, almıştık, hatırlıyorsunuz. Şuralarda bir yerdeydi. Ha, buldum da birazcık düştü. Tamam. Şimdi şu parçayı alalım. Ee, ben bulmuştum demin. Şu mu? Yok. Heh, şu. Bakın. Ee, şimdi evet, tamam. Bunu şu artı olan yere geçir diyor. Geçirdik. Şimdi bunu nereye takacağız? Hani demin yapmıştık ya şurada. Onun hemen karşısına işte. Şu şekilde takalım. Bu da biraz zor. Anne. Şurada bir geçmiyor ki. İkisinde de öyleydi. Ee, bu ya e, zor, baya birazcık zor, durmuyor bile.
İtiraf ediyorum ki bu kırmızıdan daha zormuş. Hadi olacak. Gir. Heh, girdi. Tamam. Şimdi şu parça, bir tane şu parça. Ee, bakın şurada, yani bu kadar. Ha, e, burası değil ya. Yanlış söylemişim. Şurası, şurası. İki tane şu parça, bir tane bu, bir tane bu. İki tane şundan alalım. Burada duruyor. Bir tane şu kırmızı parça. İşte burada. Demin al, yok bu değil. Şey. Şuradaydı o. Bakın burada bu. Tamam, bir tane bu. Bir de şu L şeklinde olan. Bu yani. Yok bu değil. Evet bu. Bunu al. Bu iki parçayı şuralara tak diyor. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Geçenki videoda söylemeyi unutmuştum. Şu kırmızı parça şuraya. Şu kadar. Evet. Şimdi <clears throat> bu parça da e, şuraya geliyor. Hani önceki yapmıştık ya, onun karşısına. Bakın biraz zor tabii.
Bunu sadece şimdi yapmayacağız. Ee, bölüm bölüm, yani bölümleri ayıracağız. Çok girmiyor. Heh, girdi. Bakın şimdi şu parçayı vurun. beş virgül beş santimetre. Heh, gözümün önüne geldi direkt bu. Ne diyor? Ee, şuraya yerleştir diyor. Hmm, buradan yani anlamadım. Ha, yani şuradan e, bunu geçir diyor. Tamam. Şu aşamayı da yapalım, video bitsin bence. Aşama dediğim gibi aşama aşama gideriz. Beş tane şu parça, bir tane şu parça, bir tane şu parça. Beş. Bunu buldum bile. Burada yapalım. Şimdi şu parça bir tane. Ha, şurada bura. Bir de beş tane şu parça. Şu mu? Evet, bu. iki, üç, dört, bir de beş olacak. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Heh, şu beş. Tamam. <clears throat> Ne diyor? Biri bir. Şunu şu şekilde buraya tak diyor. Evet, taktım. Bunu da buraya geçir diyor. Dur. Ee, ha, yani şu ters çevirerek bu. Ha, yok öyle değil. Bakın şu çıkıntılara e, Ha, bakın e, şu çıkıntılara yapın diyor. Diğer üçüncü aşamada diğerlerini de böyle yapın diyor. Şu şekilde. Ha, tamam. Diğerlerini de böyle yapacağız. Dördüncü aşamada bunu buraya, şunu şöyle bakın, çevirince nasıl oynuyor. Tamam. Şimdi bu da buraya bu şekilde. Şimdi bu parçayı takmıştık ya, buraya kırmızı başta olacak şekilde koy, takacağız bunu. Şimdi şu başı burada. Ama bunun şu şekilde çıtlaması lazım galiba da. Neyse. Şuraya takalım. Allah düştü. Tamam. Hı hı. Şimdi bakın şöyle, he bakın şöyle bu çıtladı. Tamam. Şimdi şunu alacağız. Heh, bakın. Şöyle oturtacağız. Oturdu. Ee, diğer aşamaları e, farklı günler yaparız. Yaparken dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.